Afrika'nın kalbinde, Nijer'in tozlu yollarında bir köy. Kazanlar kaynamaya başladı bile. Özgür Suriye'nin sokaklarında gönlünce koşan minik Abdullah. Birazdan uzun zaman sonra ilk kez güven içinde iftarını açacak. Gazze direnişinin ortasında, yıkıntılar arasında hayatla mücadele eden Ömer amca. Belki sıkıntılar devam ediyor. Ama o biliyor. Bu Ramazan iftar sofrasında yalnız oturmayacak. Desteklerinizle bu senede binlerce iftar sofrası kuruyoruz. Kosova, Gine, Afganistan, Kenya ve elli altı ülkede yollarımızı bekleyen kardeşlerimizle yeniden buluşuyoruz. Haydi sen de bir iftar bağışla. Bu Ramazan seninle bereketlensin.